Salgınla mücadelede gelişmiş tüm ülkeler kültür sanat sektörlerine özel destekler, paketler açıklarken Türkiye'de açıklanmış böyle bir özel destek paket bulunmamaktadır. Dolayısıyla zaten oldukça zor şartlarda sanatlarını icra eden ve yaşamlarını idame ettiren sanat atölyelerine özel bir destek verilmemesi durumunda bu atölyeler geri dönülmesi imkansız zararlarla karşı karşıya geleceklerdir. CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Covid-19 salgını nedeniyle kapanan sanat atölyelerinin yaşadığı sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Güzelmansur, eserlerinin satış gelirleri, eğitim gelirleri gibi ana gelirlerden mahrum kalan sanat atölyelerinin kira, vergi, faturalar gibi zorunlu giderleri ise devam etmektedir, dedi. Sanat atölyelerinde özel bir destek paketi açıklamanın şart olduğunu öne süren Güzelmansur, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy tarafından yanıtlanması istemiyle bir soru önergesi verdi. Covid-19 salgınının yarattığı ekonomik tahribattan ciddi bir şekilde etkilenen sanat atölyelerine yönelik özel bir destek paket çalışması var mıdır? Detayları nelerdir? Bugüne kadar açıklanan tedbirler kapsamında sanat atölyelerinin göz ardı edilmesinin gerekçesi nedir? Gelirleri tamamen kesilen, giderleri ise devam eden sanat atölyelerine 3 aylık kira, fatura gibi zorunlu ödemeleri için nakdi destek verilmesi noktasındaki talepler doğrultusunda yapılan bir çalışma var mıdır?